Sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar ben bazen videoları rezil bir video yapıyorum da. Şuradan bir günlük ödülümüzü alalım. 300 altındı galiba. Arkadaşlar benim ilk shorts videomun altına birisi yazmış ki seni bayağı abone yapabilirim. Ben o tür şeylere inanmıyorum. Arkadaşlar bu tür şeylere hiç inanmam. Yemezler. Arkadaşlar şuradan da oh oh al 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 al. Al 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 al. Arkadaşlar bir de kardeşim şu şaka açtı. Kardeşim hile kullanıyormuş meğerse. Bir için 920 25 tane lazımdı, aynı Piper gibi. 25 tane kredi lazımdı. Benim kardeş de gitmiş. Hiç oradan çaka açmış, 925 tane gerekiyordu. Yani 1900'e Taram vardı. Tara seçmiştim. 1920 oldu. Böyle olabilir mi? Şöyle bir şeye bakacağım da. En fazla açtığımız karakter. Evet arkadaşlar. Şuradan bir şurayı düzenleyip geleceğim. Evet arkadaşlar bir şey yok mu? Şu an yeni karakter gelmiş mi ona bakacağım. Gelmemiş. Evet arkadaşlar bir de bu videoda bir konuk var. Benim küçük bir kuzen var. Onu size tanıtayım. Konuşacağım. Durun arkadaşlar konuşmuyor. Ya boş ver. Arkadaşlar bugün savaş topu oynayacağız. Evet, uygun karakteri seçeyim şöyle. Mortis. Abi. Arkadaşlar ben hala bakıyorum arkaya nasıl şarkı koyabilirim shorts videosundaki gibi. Yani shorts videosunda ben şarkı koyabiliyorum, onu biliyorum, onu keşfettim. Artık taş devrinde değil. Shorts videosu kolaydır da sıkıntı bu. Aha. Abi ne güçlüler var la. Aha, aha siz çok güçlüsünüz. Arkadaşlar ben hemen doğup geleyim. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar ya karşı takım çok güçlü zaten. Bir bakın ya. Lolaları yok, bir şeyleri yok. Ya mal Frank. Ya şimdi elimde yanlışlıkla kaydı. Abi bir yürü gidin. Abi bir yürü git ya. Geldim arkadaşlar. Ya şimdi gol yiyeceğiz. Abi bir yürü git lan. Hayır hayır hayır. Bak. Şimdi biz küfür edeceğim de. Küfür etmeyeyim. Kötüdür.
Abi hayır hayır be. Ya bir yürü git lan. Küfür edeceğim ha. Ağzımı bozduracaksınız. İlla ağzımı bozduracaksınız. Bak nereye atıyorsun? Oğlum sen Hulk musun nesin? Ben nereye gidiyorum ya? Tamam geleceğim lan. Geleceğim. Öcü sanacağınız beni. Ya şimdi bunlar kaç kişi ya? Ya Allah. Ya daha yeni ulti doldurdum abi. Abi daha yeni ulti doldurdum. Ben şimdi ultiyi sizin üzerinize salmaz mıyım? Ha? Abi. Aha. Çok iyi ama bu Frank de hep karşı takıma atıyordu. Ben korkuyorum. Aha. Yeter lan yeter yeter yeter. Evet. Arkadaşlar ben de yıldız oyuncu olamadım. Bir şey de yapamamışımdır. Evet bende de bir boy istemediler. Ve şu Max. Abi ben senin kafanı. Arkadaşlar bugün 6 tane video çekmek zorundayım. Evet Ender.
Bizi bekliyor, korkmuşlar.
Ender.
Çabuk.
Arkadaşlar geri geldim. Konuşmalar var.
Kız arıyor, baba geldi.
Arkadaşlar oyuna yanlışlıkla başladım ya. Arkadaşlar oyuna yanlışlıkla başlanır mı? Ya yanlışlıkla oyun başlanır mı? Ağzına. Hadi lan. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Bir süre boyunca. Tabii siz bunun farkında değilsinizdir. Hadi lan. Öldürün. Ya internet arkadaşlar geri. Evet arkadaşlar geri geldim. Abi. Abi hayır. Ben onu alırım. Ben onu alır mıyım? Ya hadi lan Frank, sana güveniyorum. Güvencimi boşa çıkarma. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Herhalde full videoyu durduruyorum diyeceksin. Arkadaşlar çok bekletmek istemiyorum ki sizi. Ben 8 dakikalık video çekeceğim, gideceğim. Zaten 8 dakikalık video çekmeyi de başaramadım ki, hep 10 dakikaya o 9 dakikaya falan uzuyor.
Arkadaşlar önceki videoyu izledim. Evet arkadaşlar geri geldim. Odaya annem gelmişti. Ya abi kaybedeceğiz ya. Hayır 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 hayır. Abi böyle bir şey istemiyorum. Böyle bir şey istemiyorum. Böyle bir şey istemiyorum. Ha, ben de şöyle bir kaçayım. Hoppala kaç. Kaçamıyorum. Abi Byron var. Byron. Byron. Aha vurdum ya. Ya. Abi gol bile atamadık ya. Önceden bir golümüzü atmıştık. Aha uzatmalar. Aha bittik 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 bittik. Abi bir yürü git ya. Ya bir yürü git ya. Kaybettik. Uzatmalarda 1-0 kaybettik ya. Abi bir yürü git ya. Arkadaşlar ben şu titreşimi kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar geri geldim. İnşallah titreşim olmaz. Şöyle görevlere bakalım. Yeni görev gelmiş mi? Arkadaşlar şöyle ya acil bir görev yok ki. 3 savaş kazan. Arkadaşlar şimdi geri geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ya hayır ya, savaş topuna girmişim. Arkadaşlar geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Güzel bir kazancımızın olduğu bir maçtı. Hadi arkadaşlar oynayalım. Arkadaşlar oyuna bağlanıyor. Bir kısımları durdurup bir kısımları göstereceğim. Öyle bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Aha şunu bir öldürelim. Ha, şurada da. Abi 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 abi. Hayır arkadaşlar kaybettik. Zaten 8 dakikada olmuş. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar, video bitmedi. Tabii 6 tane video daha var. Onları telafi edeceğim. Evet arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay. Güle güle.